Herkese merhaba. Bugün Atongm Sports Ultra akıllı saati inceleyeceğim. Atongm, Türkiye piyasasına yeni giriş yapmış teknoloji firmalarından bir tanesi. Akıllı saat, kablolu ve kablosuz kulaklıklar, taşınabilir şarj aleti, Bluetooth hoparlör ve daha fazla birçok alanda görselliğine önem verilen, işlevsel ve aynı zamanda ilgi çekici ürünler üretiyorlar. Ben de şimdi bu markanın Sports Ultra akıllı saatini inceleyeceğim. Hemen kutu açılışı ve saatin genel görünümüyle incelemeye başlayalım. Kutusu oldukça sade. Ön yüzüne cihazın çeşitli açılardan fotoğraflarını yerleştirmişler. Yan tarafında ise yine saatin özelliklerinin belirtildiği çeşitli simgeler var. Hemen kutusunu açalım. Açtığımızda ilk olarak kullanma kılavuzuyla karşılaşıyoruz. Saat Türkçe bir kullanma kılavuzuna sahip. Burada ürünle ilgili genel bazı özellikler, saatin ekranının ve tuşlarının nasıl kullanılabileceği, kayışların nasıl takılabileceği, cihazın nasıl şarj edileceği gibi bazı temel bilgilere yer verilmiş. Bunun haricinde telefonumuzla saat arasındaki bağlantıyı kurabilmek için kullanacağımız uygulamanın kare kodu da gene kullanma kılavuzunun içerisine eklenmiş. Kullanma kılavuzunun en arka kısmında ise bir garanti formu bulunuyor. Bunu kenara aldığımızda kutunun içerisinden iki adet ekran koruma filmi çıkıyor ve bu filmleri ekrana uygulamadan önce ekranı silebilmemiz için iki adet ıslak, iki adet de kuru silme bezini de gene kutunun içerisine koymuşlar. Bence hoş bir detay olmuş. Bu parçaları da kaldırdıktan sonra artık saatimizi gördük. Üzerinde Hello yazısının bulunduğu bir jelatine sarılmış. En son bu kısma geleceğim. Diğer yanında ise bir kablosuz şarj cihazı bulunuyor. Kutu içerisinde herhangi bir adaptör yok. U S B girişli bir adaptöre bu şarj cihazını bağlıyorsunuz ve bu aparat yardımıyla saatinizi kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Kutu içinde iki tane kordon bulunuyor. Bunlardan bir tanesi dokuma kumaştan üretilmiş, gördüğünüz bu turuncu olan kordon. Diğer kordon ise silikon malzemeden üretilmiş. Kutu içinden iki kordon çıkması, bunların farklı renk ve özelliklere sahip olması bence çok güzel bir detay. Özellikle bu silikon kordonun yumuşaklığını da çok beğendim. Oldukça rahat bir kullanımı olacağını tahmin ediyorum. Ve geldik saate. Hemen onu şöyle jelatininden çıkartalım. Ve size saati şimdi daha yakından göstereyim. Ön kısımda bir nokta dokuz inçlik bir ekranı bulunuyor ve bu ekranın ön yüzeyi de cam. Saatin ana gövdesi titanyum alaşımlı metal. Böyle çok hafif ve tatlı bir altın rengi var. Yan tarafına baktığımızda bir tane hoparlör ve turuncu renkli bir buton görüyoruz. Bu butonla saati açıp kapatabildiğimiz gibi aynı zamanda basılı tuttuğumuzda acil aramada gerçekleştirebiliyoruz. Önemli ve güzel olan detaylarından bir tanesi.
Diğer yanına baktığımızda burada döner bir düğme ve bir buton daha bulunuyor. Döner düğme menüde gezinmeyi ve bir görsele yakınlaşıp uzaklaşmayı sağlarken aynı zamanda basılı tutulduğunda Siri'ye de bağlanabiliyor. Saatin alt kısmı seramikten üretilmiş, fil dişi tonunda hoş bir rengi var. Alt gövdenin orta kısmında ise sensörler bulunuyor. Cihaz bu sensörler sayesinde kalp ritmini, kan basıncını, kandaki oksijen oranını ölçerken aynı zamanda E K G'de çekebiliyor. Atongm Sports Ultra akıllı saatin genel görünümü bu şekilde. Görünümü oldukça güzel ancak bence vaat ettiği özellikler de bir o kadar güzel gözüküyor. Az önce bahsettiğim sağlık kontrolü özelliklerinin haricinde çoklu spor modu takip özelliği de bulunuyor. Yürüyüş, koşu, bisiklete binme, toplu sporlar, doğa yürüyüşü, spor salonu çalışmaları ya da yoga gibi aktivitelerinizin kayıtlarını ayrı ayrı tutmanız mümkün. Yaptığınız sporlarda ne kadar süre çalıştığınızı, ne kadar mesafe kat ettiğinizi ya da ne kadar kalori yaktığınız gibi bilgilere de bu kayıtlar sayesinde ulaşabiliyorsunuz. Sağlık ve spor için olan bu özelliklerinin haricinde zaten sesli görüşme yapma, müzik çalma, Siri ya da Google Asistan'a sesli komut verme, mesaj görüntüleme gibi daha birçok özelliği de bulunuyor. Şimdi ben bu ürünü uzun uzun kullanacağım ve bütün özelliklerini test edeceğim. Ardından bu uzun süreli kullanımımda edindiğim tecrübeleri ve saat hakkındaki genel düşüncelerimi sizinle paylaşacağım. Şimdi gelin hemen videoyu bir hafta ileri saralım. Evet, bir hafta demiştim ancak iki haftadan daha uzun bir süre saati kullandım. Aslında daha da iyi oldu. Hem daha fazla tecrübe edinip daha fazla bilgi sahibi oldum. Saat ve telefon arasındaki bağlantıyı kurabilmek için öncelikle VFit uygulamasını kuruyoruz. Saati açtığınızda zaten otomatik olarak uygulama saati görüyor ve hemen bağlantı kuruluyor. Yaş, boy, kilo gibi bazı verileri girdikten sonra kullanmaya başlıyorsunuz. Kullanımı keyifli, oldukça rahat bir saat. Öyle ağırlığını bileğinizde pek fazla hissettirmiyor. Benim gibi uzun süreler saat takamayan biri bile rahatlıkla kullanabildi. Yanında gelen iki kordon da oldukça rahattı. Ben hem rengini çok beğendiğimden hem de bileğinize uygun şekilde çok daha rahat ayar yapılabildiğinden dolayı genellikle bu kumaş kordonu kullanmayı tercih ettim. Ancak siyah renkli olan silikon kordonun da oldukça yumuşak ve rahat bir kullanım olduğunu söyleyebilirim. Dokunmatik hassasiyeti başarılı. Ekran da büyük olduğu için menü üzerinde dolaşmak ve saat ekranı üzerinden kontrolleri gerçekleştirmek çok kolay. Arayüz son derece akıcı, takılma gibi bir problemle karşılaşmadım. Sadece çok hızlı hareketlerde çok hafif makul gecikmeler olabiliyor. Ana kadranı ve menüyü kişiselleştirmek mümkün. Menü için sekiz farklı kullanım şekli sunulmuş. Bunlardan birini tercih ederek kendi tercihinize göre saatin kullanımını kolay ya da daha ilgi çekici hale getirebiliyorsunuz. Saatin kendi içinde sekiz farklı çeşit kadran seçeneği de bulunuyor. Ancak cep telefonundaki VFit uygulaması üzerinden daha birçok farklı kadran tasarımını indirebiliyor ve saat ekranını da istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Burada her zevke göre tasarımlar mevcut. Menü ve kadran tasarımı haricinde saat üzerindeki turuncu yan tuş da kişiselleştirilebiliyor. Bu tuşa standart ayarında acil durum numarası atanabiliyor. Buraya isterseniz yüz on ikiyi, isterseniz farklı bir numarayı ekleyebiliyorsunuz ve acil bir durumda bu tuşa üç saniye basılı tutarak acil arama gerçekleştirebiliyorsunuz. Diğer yan tuşa bastığımızda ise direkt egzersiz modları açılıyor. Sonuçta bu saatin modeli Sports Ultra ve spor seçeneklerine de baktığımızda hakikaten ultra seçeneklere sahipmiş dedirtiyor. Tam yüz on farklı çeşit spor modu bulunuyor. Bazı modlar ise gerçekten enteresan. Mesela yamaç paraşütü, hip hop, zombi dansı, oryantal gibi farklı modlar için dahi ölçüm yapılabiliyor. Ben de öyle yamaç paraşütü gibi ekstrem sporlar ya da dans yeteneği olmadığı için ben spor modunu yürüyüş yaparak test ettim. Yürüyüş esnasında saat bize anlık olarak kaç dakikadır yürüdüğümüzü, ne kadar mesafe kat ettiğimizi, adım sayımızı, kalp atış hızımızı ve kaç kalori yaktığımız gibi verileri anlık olarak gösteriyor. Ben bu verilerden sadece anlık kalp atış hızını çok tutarlı bulmadım. Çünkü bazen kalp atış hızını yüz yüz on gibi gösterirken kısa bir süre sonra altmış altmış beş gibi değerlere düşebiliyor. Sanırım hareket esnasında ölçümde bu tarz ufak tefek problemler olabiliyor. Çünkü ben nabız ölçümünü hareketsiz olduğum zamanlarda defalarca yaptım ve hepsinde doğru sonuç aldım. Yani hareketsizken önce saatten ölçtüm, daha sonra kendi nabzımı saydım. Arada en fazla bir iki atım fark oluyordu. Artık onu da hangimiz daha yanlış saydı bilemiyorum. Zaten çok da kayda değecek bir şey değil. Yürüyüş esnasındaki diğer ölçümlerde herhangi bir problem yoktu. Eşimde de bir tane akıllı saat var. Yürüyüşü beraber yaptık. Geri kalan bütün ölçümler onun saatiyle hemen hemen aynıydı. Spor tamamlandıktan sonra VFit uygulamasına girerek verileri daha ayrıntılı olarak da görebiliyorsunuz. Tarihlere göre yapılan tüm sporların kayıtları da burada bulunuyor. Saat uyku sürenizi de hesaplayabiliyor. Derin ve hafif uyku anlarını birbirinden ayırabiliyor. Bu detayları telefon üzerinden görüntüleyebileceğiniz gibi yine uygulama üzerinden saat saat uyku sürecini takip edebiliyorsunuz. Derin ve hafif uyku kısmını tabii ki bilmem mümkün değil, ancak benim uyuduğum ve uyandığım süreleri direkt olarak doğru ölçtü. Atongm Sports Ultra üzerinde doğal olarak çok küçük bir hoparlör var. Ancak verdiği ses hoparlörün ebadından çok daha büyük. Gelen çağrıları saat üzerinden cevaplamak ve sesli görüşme yapmak çok rahat. Ben bilgisayarın başındayken ya da araba kullanıyorken yaptığım sesli görüşmelerde en ufak bir problem yaşamadım. Ses bana gayet temiz bir şekilde geliyor ve karşı taraftan aldığım bilgilere göre de gayet temiz bir şekilde karşıya gidiyor. Hoparlörü müzik dinlemek için de kullanabiliyorsunuz. Uygulama üzerinden müzik kontrolünü etkinleştirerek Spotify'dan ya da YouTube üzerinden dinlediğiniz müzikleri başlatıp durdurabiliyor. Bir sonraki ya da bir önceki şarkıya geçiş yapabiliyorsunuz. Yani aslında saati bir Bluetooth hoparlöre dönüştürmek mümkün. Bu şekilde telefondan çıkacak olan her sesin saat üzerinden almanız mümkün oluyor. Şarjı da bayağı iyi gidiyor. İlk günlerde tüm özelliklerini sık sık kullanıyordum. Bu en yoğun kullanım zamanlarında iki gün, daha normal kullanım zamanlarında ise dört güne varan bir kullanım süresi sağlıyor. Sports Ultra toza ve suya karşı da dayanıklı bir saat. Dolayısıyla yağmurdan etkilenmez ya da yaptığınız su sporlarında da rahatlıkla kullanılabilir. Bunların haricinde uzun süre hareketsiz kaldığınızda ya da su içmediğinizde sizi uyarabiliyor. Belirlediğiniz günlük spor hedefleri için size hatırlatmalar yapıyor. Gün içerisinde kalp atış hızınızı otomatik olarak sürekli takip edebiliyor. Kandaki oksijen oranı, tansiyon ya da E K G çekilmesi istendiğinde de bunları manuel olarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Bence Atongm Sports Ultra tasarımı ve özellikleri itibariyle çok başarılı bir akıllı saat. Özellikle fiyatına göre diğer ürünlerle mukayese yapılacak olunursa tam bir fiyat performans ürünü. Çünkü benzer özelliklere sahip olan akıllı saatlerin fiyatları bunun çok çok üzerinde. Eğer siz de hem çeşitli spor aktivitelerinizi hem de sağlık ölçümlerini yapabileceğiniz bir akıllı saat arıyorsanız ve bir akıllı saat sahibi olabilmek için binlerce lira harcamak istemiyorsanız Atongm Sports Ultra'yı tercih edebilirsiniz. Bu saati satın almak isteyenler için satın alma linkini aşağıdaki açıklama bölümüne ekledim. Benim saat hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım sizin için faydalı bir video olmuş ve varsa aklınızdaki soru işaretlerini giderebilmişimdir. Eğer siz de bu ürünü kullanıyor ya da hakkında araştırma yapıyorsanız lütfen tecrübe ve düşüncelerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.